Güzeldi. Niye kapattın?
Nedim sen neden durmadan bana bakıyorsun?
Nasıl bir duygu olduğunu anlamak için.
Neyin nasıl bir duygu olduğunu anlamak için.
Yaşamak nasıl bir duygu? Araba kullanabilmek mesela. Böyle az önce yaptığın gibi arabaya atlayıp gaza basıp istediğin yere gazlayabilmek. Bir müzik zevkin olması mesela. Sevdiğin, sözlerini ezbere bildiğin bir şarkının olması. Senin gibi neleri sevdiğini bilerek, senin gibi neleri istediğini bilerek yaşamak. Nasıl bir şey? Bunu merak ediyorum. Senin için sıradan olan her şey benim için sıra dışı. Ve senin o yaptığın bütün küçük sıradan şeyler var ya, onların hepsi benden alındı.
Biliyor. Biliyor, her şeyi hatırlıyor. Ne yaptığım her şeyi hatırlıyor.
Git bin lan arabaya. Bin arabaya. Teker teker vursun her şeyi yüzüne. Hazırım dedim.
Hadi gidelim o zaman. Hadi devam etmiyor muyuz? Ya ama iyi değilsen anlarım. Hava falan alman gerekti az önce. İyisin değil mi? Miden falan bozuk değil. Anladım ben, sen iyi değilsin. Bugünlük bu kadar boğaz havası yeter. Eve dönebiliriz.